Arkadaşlar hepinize merhaba. Cep Market YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Merhabalar arkadaşlar.
Fatih Beyciğim yine birkaç sorusu var.
Evet, bugünkü sorum abi şunlar olacak.
Buyur Fatih'ciğim.
Telefonum suya düştü.
Evet.
Bunun tamiri nasıl olur? Telefona bir ilk yardım gerekir mi? Ne yapmam gerekiyor? Bunlarla alakalı sormak istiyorum ve tuzlu ve tatlı suyla alakalı bir sorum olacak. Yani tuzlu suya düşerse daha mı sıkıntılı oluyor yoksa tatlı suya düşerse daha mı sıkıntılı oluyor?
Evet. Tatlı suyun çekme kuvveti daha çok tabii.
Evet.
Tuzlu suyun kaldırma kuvveti daha yüksek.
Evet.
<laughs> Şaka.
<laughs>
Şimdi anladığım şöyle, önümüz yaz.
Evet.
Suya düşen telefon miktarı çoğalıyor. Bize de oldukça yoğun bir şekilde geliyor.
Hı hı.
Arkadaşlar cep telefonumuz suya düştüğünde kesinlikle açmak istemiyoruz. Yani çalıştırmak istemiyoruz. On off tuşuna, power tuşuna basmıyoruz. Cihazı kendi haline bırakıyoruz. Hatta açıksa direkt kapatıyoruz. Bu birincisi.
Hı hı.
Tuzlu su ile tatlı su arasında tabii ki fark var. Eğer denize düşerse telefon, muhakkak telefonu hemen kapatıyoruz.
Evet. Hı hı.
Bir miktar çeşmenin altında ya da uygun ortamda tatlı suda bırakıyoruz ki telefon o tuzdan arınsın.
Ha yani tuz daha sıkıntılı bir hale mi getiriyor?
Bu da çok önemli. Tuz inanılmaz hızlı bir şekilde oksitlenme yapıyor.
Hmm.
Yani iki telefonu, aynı telefonu aynı şartlarda birini tuzlu suya, birini normal tatlı suya bırakın 10 dakika.
Evet. Evet. Hı hı. Evet.
Daha sonra ikisini kurumaya bırakın.
Evet.
Tuzlu suya düşen telefondaki oksitlenmeyi inanamazsınız yani. İnanılmaz hızlı.
Yani o zaman telefonu denize düşürdüysek biraz işimiz var demek.
Yemyeşil oluyor.
Yani hı hı.
Yani hıza bağlı, soğukkanlı olmak lazım. Denize düşer düşmez alacağız.
Hı hı.
Tatlı suda bırakacağız.
Evet.
Ya da işte tuzdan arındıracağız.
Hı hı.
Ondan sonra hemen kapatacağız.
Peki bu pirince yatırma gibi durumlar oluyor.
Pirinç efsane.
Yani
<clears throat> Pirinci şöyle hatırlayalım. Tuzlukların içerisine pirinç konur ki nemi almasın diye.
evet. Nem olmasın diye. Evet.
Yani şimdi bu kapalı bir kutu.
Evet.
Bakın burası metal. Her yeri. Mesela bu iPhone 7 suya karşı korumalı bir cihaz.
Evet. Hı hı.
Mesela bu telefonda pirinç hiçbir işe yaramaz.
Ha, çünkü nemi alacağı bir şey yok herhalde.
Yok yok, mümkün değil. Bu telefon deniz suyuna düşerse arkadaşlar telefonu derhal tatlı suyla arındırıyoruz.
Hı hı.
Çok önemli bir şey söyleyeceğim. Çok önemli bilgi veriyorum şu anda.
Evet.
İlk defa bu kanalda yayınlanıyor.
<laughs> 70 milyon önünde.
Aynen. Denize düşen telefon asla güneş ışığında kurutulmaz. Tekrarlıyorum. Denize düşen telefon asla ve asla güneş ışığında bırakmayın.
Güneş ışığı ile fön makinesinin sıcaklığı ya da bir havya tabancasının sıcaklığı arasında çok fark vardır.
Hı hı.
Bu çok önemli.
Hmm. O zaman daha sorunlu bir hale geliyor zannedersem.
Aynen. Hemen toparlıyorum.
Evet.
Telefon denize düştü.
Hı hı.
Çıkardık. İlk aşama tatlı suya soktuk.
Evet. Evet.
Çıkardık, soktuk, çıkardık. Tuzdan arındırıldı.
Hı hı.
Daha sonra güzelce bir havlu ile temiz bir bezle temizliyoruz.
Hı hı. Evet.
Daha sonra tabii telefonu kapatacağız. Bunu söylemeyi unuttum. Telefon kapalı olacak arkadaşlar.
Hı hı.
Fön makinesiyle ısıtıyoruz. Yani telefon böyle elimizde tutamayacak durumda olabilir. O derece ısıtıyoruz.
Hı, yani.
Ondan sonra havluya saralım.
Hı hı.
Sıcak bir havluya beklemeye alalım.
Evet.
Genelde bu olay çoğu kullanıcımızın başına otelde denk geliyor.
Hı hı.
Otelde böyle bir şey olursa minik buzdolapları vardır odalarda.
Evet.
O dolabın üstünde bir bölüm vardır.
Hı hı.
Minik.
Evet.
İşte anca el girebiliyor.
Buzluk gibi. Evet.
Evet. Orası çok sıcak olur.
Hı hı.
Çünkü buzdolabının etrafı mobilya ile sarılı olduğu için sadece üstte minik boşluk vardır.
Hı hı. Evet.
Mesela ben naçizane öyle yapmıştım. Size de bunu öneriyorum. Çok güzel bir detay.
Hı hı.
Telefonu mutlaka hemen o buzdolabının üzerinde sıcak olan yerde, hava almayan yerde tutun.
Hı hı.
Hızlı bir şekilde içindeki nem gidiyor. Su kuruyor.
Yani bu şekilde adeta bir ilk yardım yapmış oluyoruz telefona.
Aynen. Tabii otel olur ortamında değilsek, bir evdeysek yine klasik standart fön makinesi ile eşit bir şekilde sıcaklığı dağıtıyoruz.
Hı hı. Evet. İyice bir Hı hı.
Ve sıcaklığı özellikle şurada alalım arkadaşlar. Kulaklığa buradan hava girer. Mesela buradan hava girmez.
Hı, ekranda.
Giren hava seker. Buradan hava girer. Şarj soketinden hava girer. Hoparlörden, speaker'den hava girer. Şu titreşim tuşunun buradan hava girer. Yani hava giren her yerden sıcak havayı uygulayalım.
Evet. Hı hı.
İçindeki sıvıyı kurutmaya çalışalım.
Evet. Bu şekilde arkadaşlar telefonumuz suya düştüğünde ilk yardımı bu şekilde yapıyoruz.
Bu ilk yardım. Aynen. Bu ilk yardım. Daha sonra mutlaka içini açıp görmek gerekiyor. Çünkü kapalı bir kutu cihaz.
Evet.
İçini açacağız.
Hı hı.
Bakacağız. Nerede ne kadar su teması var, sıvı teması var.
Hmm.
Ona göre teknisyen arkadaş oraya ilgili kimyasalı sıkacak ve tekrar kurutacak.
Evet.
Bu şekilde sıvı teması bakımı olur.
Yani böyle telefonu kurtarma şansımız var mı dediğiniz yöntemle?
Yani ilk yardım nasıl bir insanda çok önemliyse ilk müdahale, telefonda ilk müdahale çok önemli.
Hı hı. Evet.
Bir, asla şarj etmeyeceğiz.
Hı hı.
Acaba açar mı, düzelmiş midir gibi merak edip sabırsızlık yapıp heyecanlanıp telefonu açmayacağız.
Hı hı. Evet.
Kapalı bir şekilde telefoncuya teslim edeceğiz.
Hı hı.
Zaten gözümüzün önünde açılır. Bizde öyle mesela. Sıvı teması gelir.
Aha.
Göz önünde açılır.
Hı hı.
Bakarız. Deriz ki burada, burada, burada oksitlenme var. Bu hemen olur ya da hemen olmaz.
Evet.
Bırakın şeklinde yorumluyoruz.
Hı hı.
Ona göre müşteriye fiyat veriyoruz. Kullanıcı uygun görürse yapıyoruz.
Ha, anlıyorum.
Arkadaşlar demek ki ne yapıyoruz? Bilinçli bir şekilde telefona ilk yardımı uygulayıp telefonu teknisyenlere emanet ediyoruz.
Aynen. Aynen. Pirincin etkisi yok. Baldo pirinç, pilavlık pirinç etkilemiyor.
Evet. <laughs> Yani şehriyeli falan hiç etki yapmıyor.
<laughs> Durum bu. Yok, hiç etkilemez.
<laughs> Evet arkadaşlar bugün telefon tamirinde sıvı teması alan telefonun nasıl kurtarılacağı, nasıl ilk yardım yapılacağını Barış Bey bize anlattı.
Aynen. Evet.
Kendisine teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. Yine bekleriz.
Evet Barış Bey.
Herkese iyi günler diyoruz. Sağlıklı kullanımlar dileriz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.